Kanalıma hoş geldiniz. Dart Manipulation veya Pens Manipülasyonu nedir? Bu videoda ön üst bedendeki temel pensleri nasıl taşıyabileceğinizi göstereceğim. Eğer moda ve kalıp tasarımına ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olup her hafta paylaştığım videoları izleyerek ve eğitimlerden faydalanabilir ve keyfi alabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı olursunuz ve birlikte büyüyebiliriz. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Moda tasarımında pens manipülasyonu, kumaşın vücuda oturmasını sağlayan pensleri farklı bölgelere taşınmasını tekniktir. Bu yöntem kıyafetin tasarımını değiştirmek ve yaratıcı formlar oluşturmak için kullanılır. Bu videoda en popüler olanlarını size göstereceğim. Bunun için öncelikle göğüs altı pensini ve omuz pensini kapatın. Belirlenen hattı kesin. Ben ön orta çizgisinde boyun oyuntusunun başlangıç noktasından başlıyorum. Pens ve aktarım isimlerini videonun üzerinde yazıyorum. Böylece İngilizce isimleriyle de tanışabilirsiniz. Eğer yeni pensi görseldeki gibi dikmek istiyorsanız göğüs noktasından üç santimetre yukarı çıkarak pensi yeniden çizin ve kumaşa uygulayın. Ama eğer yakada küçük büzgüler veya minik pileler istiyorsanız mutlaka yaka eğrisini düzeltin. Unutmayın, tüm pens aktarımlarında eğer pensi dikecekseniz mutlaka göğüs noktasından üç santim uzaklık bırakın. Böylece dikişten sonra giysinizde daha estetik bir görünüm oluşur.
Burada pensin bitiş noktasını biraz daha yukarı çizdim. Gördüğünüz gibi pens aktarımında en önemli nokta göğüs noktasıdır ya da bust point. Videonun buraya kadar olan kısmında benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.